Asfalt meselesine gelince, asfalt tamam, epey asfalt yaptık ama hiç memnun değiliz. Nedenine gelince yetişme imkanımız yok. Siz bir yere boya yapmazdan önce onun altının kurumasını sağlayacaksınız.
Evet.
Bunun üzerine taşlama yapacaksınız. Macun çekeceksiniz. Yoklama macunu çekeceksiniz.
Astar atacaksın.
Astar atacaksınız. Kademe kademe bunu nihai noktaya getireceksiniz. Ama siz yarın eve misafir gelecek diye hemen bunun üzerine bir boya atarsanız o sizi birkaç gün idare eder. Ertesi gün alttan vuran rutubetle onu tekrar kusar. Tabi burada yapılan çalışmalarda yamanın tutulacak hali kalmamış durumda Gaziantep'te. Çünkü her gün yeni bir yatırım var. Deminki saymış olduğum altyapı kuruluşlarının yatırımlarından dolayı asfaltın artık ele alınacak hali kalmamış. Bunun komple kazınıp yeniden sıfır yapılmadığı takdirde düzgün asfalt olma imkanı yok. Ve biz 2011 için bunun taahhüdünü sizlerin vasıtasıyla verdiydik. Ancak yine Gaziantep'te özellikle altyapı kuruluşlarının çalışmasından dolayı burada sıkıntı yaşadık. Bir kurum yaptı, diğer kurum yapmadı. Bunları bekleye bekleye bizim artık dayanacak halimiz kalmadı. Bundan dolayı ilk koordinasyon toplantısında da Sayın Valimizle de bunu paylaştık. Diğer belediye başkanı arkadaşlarımızla da paylaştık. 2012 yılıyla ilintili olarak havalar kuruduğu anda mecburen sıfır asfalt yapma zorunluluğumuz var. Bunun biz her türlü hazırlığını yaptık. Şu anda hazırız. Geçen hafta 3-5 gün güneş açtı. O 3-5 gün güneş açtığında dahi 5 ekiple biz hafta sonu demedik, gece demedik, asfalt yamalarını yaptık. Fakat bu yetmedi.
Tekrar tekrar tekrarlanıyor.
Yetmiyor. Ertesi gün, çünkü tabanı kuru değil.
Evet.
O anda geçici olarak bir çözüm üretiyorsunuz. Oraya siz mıcır dökseniz yağmurla çamur oluyor, daha da kötü oluyor. Diğer taraftan altyapı kuruluşlarının yapmış olduğu çalışmalar neticesinde o toprak çökmeden üzerine yaptığınız asfalt yeniden çöküyor. İkinci bir masraf söz konusu oluyor. Bundan dolayı bu sıkıntılı dönemi inşallah kazasız belasız atlattıktan sonra biz Mart'ın sonu itibariyle, yani havalar kuruduğu andan itibaren gece gündüz demeden, hafta sonu demeden asfalt ihtiyacı olan her noktada asfaltı kazıyıp sıfır asfalt yapma taahhüdünde ben bulunuyorum vatandaşlarıma. Ama onlar da bizi hoş görsünler. Şu havadaki yapılacak asfalt kesinlikle heba olacaktır. Onlar da başkan bunu geçen sene de söyledi. Oradan bugüne bir sürü sıkıntı çektik diyecekler. Onu da şimdi duyar gibiyim. Fakat geçen seneki olan işlemlerde hakikaten şöyle bir bakın. Şehrin her noktasında yatırım yapıldı.
Bu Gazdaş'tı, bu Gaski'ydi, bu TEDAŞ'tı, bu Telekom'du, bu Süper Online'dı. Bunlar da bizim ihtiyaçlarımız. Bunları da yok sayamayız. Yani temiz su içmek istiyorsak düzgün boru hattının olması lazım. Kanalizasyonumuzun düzgün çalışması için mutlaka bunların hacimlerinin genişletilmesi lazım. Bunun için kuruluşlar çalışıyor. Biz de onun üstündeki asfaltı yapmaya söz verdik. Ha, şimdi diyecekler ki vatandaşlarım, bu sene de yine aynı yatırımlar olacak başkan, siz yine mi sallayacaksınız? Kesinlikle buradan söz veriyoruz, taahhüt ediyoruz. Değirmiçem mahallesinden başladıydık. Bunu daha önce de söyledim. Hemen akabinde Değirmiçem'in ikinci etabına, diğer taraftan da Çıksorut'ta, Karşıyaka'da asfalt ihtiyacı olan altyapısının hiç olmazsa %60'ı tamamlanmış olan yer dahi olsa kazıyıp sıfır asfalt yapma taahhüdünü ben sizler vasıtasıyla tüm hemşehrilerime vermek istiyorum.